Merhaba değerli takipçilerimiz, Beni Bırakma yarın yeni bölümde beş yüz doksanıncı bölümde neler olacak? Beni Bırakma'da bugünkü bölümde gerçekten çok güzel sahneleri izledik. Dün de sizlere söylediğimiz gibi bugün şirket sahneleri oldu, şirket daveti. Diğer taraftan da Firuze Hakan'ın artık hiç olmasa güzel sahnelerini izliyoruz. Evet, gö-, bekledik bekledik, artık Firuze Hakan barışması için ilk adım atıldı ve bu sahnelerin ardı da gelecektir. Biz ise sizlerle geçelim özete. Fikret Hanım Hakan'la Firuze'nin barışması için elinden ne geliyorsa yapıyor ve Hakan'ın da Firuze'siz geçirdiği tüm zamanlar zor geçiyor ve hemen Firuze ile barışmak istiyor. Ve tabii ki bu işte elinden ne geliyorsa yapıyor, fakat Firuze Hakan'a karşı çok tavırlı ve çok küs. Geçelim diğer tarafta neler oluyor. Firuze tabii ki Hakan'la barışmak istiyor fakat Demet meselesi onun elini kolunu bağlıyor. Ali'nin yine bir hain planı ön plana geçer. Ayin, Ali'nin yeniden Demet'le bir işbirliği yapar. Demet yine de Firuze'nin yanında Hakan'la sevgililik oyununa devam ettirir. Fakat burada da bir şeyi fark ettik. Hakan artık Demet'in gerçek yüzünü öğrendi. Demet'in nasıl birisi olduğunu gördü. Eğer ortaya hiçbir sorun çıkmazsa artık Hakan Demet'in gerçek yüzünü bilip ve zaman içerisinde ondan uzak duracaktır ve Firuze'ye yakın olacaktır. Ve diğer taraftan da Demet çok mutlu fakat yakın bölümlerde Ali'nin onun için hiçbir şey yapmadığını öğrenince o da bu işten vazgeçecektir. Bu artık kesin haberler ve böyle de olmaya yakın bölümlerde devam edecektir. Geçelim Yusuf Gönül'de neler oluyor? Tabii ki Yusuf Gönül cephesinde artık biraz güzel ve biraz da artık Yusuf umudunu yitirmeye başlıyor. Fakat umudunu yitirmiyor. Yusuf Gönül'le gerçekten artık biraz güzel sahneleri izlemeye başladık. Ama ondan önce Asya ile Bora'nın sahnelerini geçelim. Asya abisinin Bora olduğuna bir o kadar emin ve kesin emin. Fakat Bora Asya'yı dinlemek istemiyor ve Asya her defasında kovuyor. Fakat bildiğimiz kadarıyla şirket daveti var ve büyük ihtimal Asya bu davete gelebilir veya er ya geç Bora ile artık yüzleşecektir ve abisi, abisinin Bora olduğunu ona söyleyecektir. Tabii ki Bora'nın tepkisini çok merak ediyoruz ve gerçekten Bora'nın tepkisi Asya'ya karşı iyi olacaktır ve bundan sonra ona iyi davranmaya başlayacaktır. Geçelim diğer tarafa, Yusuf Gönül. Evet, Yusuf Gönül'ün artık Sayarlara karşı iyi tavırlarını ve Seher Hanım'la Bora'yla ilişkisinin güzel olduğunu görüyor. Fakat Gönül'ün neden böyle yaptığını hala bilmiyor. Gönül ise Arzu Hanım'ın söylediği her şeyi yapıyor ve yapmaya devam edecektir. Yusuf'a kavuş-, kavuşmasının yolu sadece bu. Yusuf'a gelince ise Yusuf evet Gönül'ün böyle bir şey yaptıklarını görüyor. Fakat Gönül'den hala da umudunu yitirmiyor.
Gelelim en önemli cepheye. Bora birçok mutludur Gönül'ün artık onun karısı olduğu için, onun yanında olduğu için. Fakat burada bir o kadar da mutsuz olan Gönül'dür. Herkes çok mutludur fakat Gönül çok mutsuzdur. Ve yakın zamanda bu mutsuzluk artık mutluluğa çevrilecektir. Ve Gönül'ün de mutlu olmasına çok az kaldı. Davete gelince ise sizlere dün de söyledik. Davet bugün başladı ve yarınki bölümde de devam edecektir. Ve sizlere de dediğimiz gibi davette çok güzel ve özel sahneler bekledi bizi. Tabii ki Yusuf'un Gönül'e olan hayal kırıklığı. Diğer taraftan da yarınki bölümde büyük ihtimal davete Orhan Bey de gelecektir. Ve böyle böyle yeniden sizlere bugün, dün de söylediğimiz gibi şirketin artık kim başkan olup olmamasını seçecekler. Ve bu mesele de bugünkü bölümde izledik, gördük. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Yarın şirket sahneleri devam edecektir. Bora'nın kısa bir sürede olsa mutluluğu var fakat bu mutluluk o kadar sürmeyecektir. Bugünlük bu kadar. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.